Merhabalar sevgili öğrenciler, ben Eda Hoca, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Edirne İl Milli Eğitim Müdürlüğü Ölçme ve Değerlendirme Merkezi'nin yayınladığı çalışma sorularını çözeceğiz. on tane sorumuz var. Hep birlikte ilk sorudan başlayalım. Birinci soruda bir televizyon kanalında reklam süreleriyle birlikte iki yüz elli yedi dakika süren salgın hastalıkları konu olan bir belgesel yayınlanmıştır. Her iki yüz elli dört dakikalık yayından sonra dört dakikalık bir reklam yayınlandığına göre belgesel boyunca kaç defa reklam yayınlanmıştır diye soruyor. Şimdi iki yüz elli yedi dakika sürüyormuş program ve her iki yüz elli dört dakikada dakikalık yayından sonra dört dakikalık bir reklam arası var. iki yüz elli dört dakika on altı dakikadır. O zaman on altı dakika yayın yapıp üzerine dört dakika reklam yapacak. on altı dakika yayın, dört dakika yayın yapacak. Bu böyle gidecek. O zaman ben yayın ve reklamı bir arada yirmi dakika olarak alırsam yirmi yirmi devam edecek. Nereye kadar gidecek bu? Toplamlarının ne olması lazım? iki üzeri yedi yani yüz yirmi sekiz olması lazım. Tabii bu şekilde devam ederken yirmi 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 bir yerde bitecek. Yani yirminin kaç katında bitecek? altı katında bitecek. Ta ki yüz yirmi dakikaya kadar. Burada en son reklamını verecek ve en son sekiz dakikalık bir yayın daha yapacak. Buna göre yirmi yirmi ikili gruplar on altı dakikalık yayın ve dört dakikalık reklam olmak üzere bu iki, ikili grup yüz yirmiyi elde edene kadar o zaman yüz yirmi bölü yirmiden altı tane yayın, altı tane reklam vermiş olacak. O yüzden cevabımız B seçeneği olacak. İkinci soruyla devam edelim. İki farklı atölyede koruyucu maske üretilmektedir. Bir, birinci atölyede her biri saatte dört üzeri üç adet maske üreten iki üzeri dört adet makine vardır diyor. İkinci atölyede her biri saatte iki üzeri yedi adet maske üreten dört üzeri iki adet makine vardır diyor. sekiz saat sonra birinci atölyede üretilen maskelerin bir bölü on altısı Edirne'ye, ikinci atölyede üretilen maskelerin bir bölü otuz ikisi Eskişehir'e gönderilmiştir. Buna göre aşağıdaki yorumlardan hangisi yapılabilir diye soruyor. Şimdi birinci atölyeye gelelim. Her bir saatte dört üzeri üç adet maske üretiyor. Üreten iki üzeri dört tane makine var. O zaman toplam makine sayısıyla bir makinenin ürettiği maske miktarını çarparsam toplam maske üretimini bulmuş olurum. Bu bir saatte üretilen maske. Bana sekiz saat sorduğu için bir de bunu sekiz ile çarpacağım. sekiz saatte üretilen maskenin bir bölü on altısı Edirne'ye gitmiş. O zaman Edirne'ye giden miktarı bulmak için bunu bir de bir bölü on altı ile çarpacağım. Bu birinci atölye.
Şimdi gerekli düzenlemeleri yapalım. Bakalım neler sadeleşiyor. iki üzeri dört on altı olduğu için on altıyı götürdü. Bakın burada dört üzeri üç iki üzeri altı demek. sekiz de iki üzeri üç demek. Yani iki üzeri dokuzu Edirne'ye gidecektir. İkinci atölyeye gelelim. Burada da iki üzeri yedi adet maske üreten dört üzeri iki adet makine var. Bu bir saatte. Bize sekiz saat sorduğu için sekiz ile çarpıyorum. Üretilen maskelerin de bir bölü otuz ikisi Eskişehir'e gittiği için bir bölü otuz iki ile çarpıyorum. Burada sadeleşenlere bakalım. on altı ile otuz iki sadeleşir, iki kalır. iki ile sekiz sadeleşir, dört kalır. Elimde iki üzeri yedi ve iki üzeri iki olduğu için buradan da yine iki üzeri dokuz adet Eskişehir'e gider. Şimdi elimdeki bilgilere göre şıklara bakalım. A şıkkı sekiz saat sonunda ikinci atölyede daha az maske üretilmiştir diyor. Hayır, bakın ikisi de birbirine eşittir. B şıkkı Edirne ve Eskişehir'e eşit sayıda maske gönderilmiştir. Eşit olduğunu zaten bulmuştuk. Cevabımız bu yüzden B seçeneği olur. Üçüncü soruyla devam edelim. İki marangoz ustası eşit uzunluktaki iki tahta parçasını tasarladıkları mobilyaların imalatı için şerit testere ile enine kesmeden sadece boyuna keseceklerdir. Birinci marangoz ustası bir tahta parçasından iki x artı dört yerden keserek üç x artı iki santim uzunluğunda parçalar elde ederken diğer marangoz ustası diğer tahta parçasından A x eksi B yerden keserek her biri iki x artı beş santim uzunluğunda parçalar elde ediyor. Şerit testere ile yapılan her bir kesim için A eksi B saniye zaman harcandığına göre bu iki ustanın tahtaları kesme sürelerinin toplamının saniye cinsinden cebirsel ifadesi soruluyor. Şimdi ben elimdeki bir kağıt parçasını iki eş parçaya ayırmak istesem bir kez keserim. Bir kez keserim ama iki parça elde ederim. O zaman birinci marangoz ustasına baktığımda iki x artı dört yerden kesmiş. O zaman iki x artı dört yerden kesim demek iki x artı dört artı bir parça demek. Yani buradan iki x artı beş parça elde etmiş olduk. Her bir parçayı parça uzunluğuyla çarparsam, yani üç x artı iki ile çarparsam, o zaman ben bu tahta parçasının toplam uzunluğunu bulmuş olurum. Zaten ikisi de birbirine eşitti uzun, e, iki parçanın. O zaman bu toplam uzunluk olur. Diğer ustaya geldiğimde o da A x eksi B yerden kesmiş. O zaman A x eksi B artı bir parça elde eder.
Her bir parçanın uzunluğu iki x artı beş olduğu için ax eksi b artı bir iki x artı beş ile çarpıldığında yine uzunluğu bulmuş oluruz. Zaten uzunluklar birbirine eşit olduğu için bulduğum iki değeri birbirine eşitleyeceğim. Hemen sağ tarafta eşitleyelim. iki x artı beş çarpı üç x artı iki eşitmiş iki x artı beş çarpı ax eksi b artı bire. Buradan bakın iki x artı beşler birbirini götürür. Elimde üç x artı iki eşittir ax eksi b artı bir kalır. E, x'in katsayısı x'in katsayısına eşit olmak zorunda. O yüzden buradan a'yı üç buluruz. Eksi b artı bir ikiye eşit olmak zorunda. Buradan eksi b bir çıkar, yani b de eksi bir çıkar. O zaman a ve b'yi bulmuş olduk. Şimdi bize her bir kesimin a eksi b saniye sürdüğünü söylüyor. Kesimlerimiz ne kadardı? İlk kesimim iki x artı dörttü. İkinci kesimimde ax eksi b'ydi. Ax eksi b'de a yerine üç yazarsam üç x, eksi b yerine e, b yerine eksi bir yazarsam önündeki eksiyle birlikte artı bir olur. Buradan beş x artı beş kesim yapmış olurum. Her biri A, ax neydi? A eksi b saniyeydi. A eksi b'yi hesaplayalım hemen. üç eksi eksi birden dört saniye olur. Her biri dört saniye ise beş x artı beşi dört ile çarparsam toplam süreyi bulmuş olurum. dört ile genişlettim her bir terimi. yirmi x artı yirmi olur. Bu yüzden cevabımız A seçeneği olur. Dördüncü sorudayız. Yukarıda ölçüleri verilen bir evin balkonu şekildeki gibi özdeş fayanslarla kaplanacaktır. Buna göre balkon için kullanılacak fayans sayısı aşağıdakilerden hangisiyle gösterilemez diye soruyorum. Şimdi öncelikle balkonun bir alanını hesaplayalım. Yani sekiz üzeri dört ile dokuz üzeri üçü çarpalım. Toplam alanı bir fayansın alanına bölersek kullanılacak, kullanılacak fayans sayısını bulmuş oluruz. Yani iki üzeri dört çarpı üçün karesine bölelim. Burası zaten dokuzdur. dokuzlardan biri gider. O yüzden burada dokuzun karesi kalır. Ee, yukarısı iki üzeri on ikidir. iki üzeri on ikiyi iki üzeri dörde bölersek iki üzeri sekiz çarpı dokuzun ikinci kuvveti olur. Yine düzenlersem iki üzeri sekiz çarpı üçün karesinin karesi olduğu için dördüncü kuvveti olur. O yüzden A seçeneğiyle gösterilebilir. Bunu bulduk zaten. Şimdi iki üzeri sekiz çarpı üç üzeri dördü Bir parçalayalım. iki üzeri sekizi iki üzeri dört çarpı iki üzeri dört yazdım. Yanında da üç üzeri dört var. Bakın burayı çarptığımda altı üzeri dört gelir. Başında da iki üzeri dört kalır. O zaman iki üzeri dört çarpı altı üzeri dört olarak da gösterebilirim. Yine bu bulduğum sonuçta kuvvetler aynı olduğu için tabanları çarptığımda on iki üzeri dört bulurum. O yüzden C seçeneğiyle de gösterebilirim. O zaman cevabımız D seçeneği olarak bulunur. Beşinci soruyla devam edelim. Aşağıdaki tabloda A B C ürünlerine ait iki bin on yedi yılındaki satış miktarlarıyla iki bin on sekiz yılında meydana gelen değişim yüzdeleri verilmiştir. Tabloda verilenlere göre iki bin on yedi ve iki bin on sekiz yılı satışlarına ait iki dairesel grafik çiziliyor. Buna göre iki bin on yedi ve iki bin on sekiz yılı satışlarına ait çizilen iki dairesel grafikte bir önceki yıla göre B ürününe ait merkez açıdaki değişim aşağıdakilerden hangisidir diye soruyor. Şimdi ilk yıla baktığımızda, yani iki bin on yedi yılına baktığımızda toplam satış miktarı altmış, kırk ve sekseni toplarsak yüz seksen bin olur. Bunu daire grafiğine dökersek B'yi bul-, bulmak için yüz seksen bin üç yüz altmış derece ise B kırk binde kırk bin kaç derecedir diye orantı kurarız. Burada bakalım yüz seksen bindeki dört sıfırla kırk bindeki dört sıfırı atarsak on sekizin yirmi katı dördün yirmi katından o zaman, e, seksen derece olur B'nin ilk yıldaki açısı. Şimdi iki bin on sekiz yılına gidersek yüzde altmış azalma varsa o zaman yüzde kırkını bulmam lazım. Geriye kalan yüzde kırk çünkü. altmış binin yüzde kırkı, direkt altmışın yüzde kırkını bulayım. Sonra sıfırları ekleriz. Buradan iki sıfırı sildim. yirmi dört kaldı. Ee, B'ye baktığımızda yüzde yirmi azalma varmış. O zaman yüzde seksenini bulacağız. kırkın yüzde sekseni, iki sıfırı sildim, sadeleştirdim. Burada otuz iki kaldı. Ve son olarak C'nin de yüzde yirmi azalması olduğu için yine yüzde seksenini bulacağız. seksenin yüzde sekseni. Buradan altmış dört buluruz. O zaman toplamda iki bin on sekiz yılındaki satış miktarı yirmi dört, otuz iki ve altmış dördü toplarsak yüz yirmi, sıfırları da eklediğimizde yüz yirmi bin olur. Şimdi yine aynı şekilde daire grafiğine dönüştürüyorum. yüz yirmi bin üç yüz altmış derece ise B'yi sorduğu için otuz iki bin kaç derecedir diyeceğiz. Yine aynı şekilde şuradan üç sıfırları sildim. yüz yirminin üç katı olduğu için otuz ikinin üç katını aldım. doksan altı derece olur B iki bin on sekiz yılında B açısı. seksenden doksan altıya on altı derece artış bulunur. O yüzden cevabımız D seçeneği olur.
Altıncı soru bir EBOB EKOK sorusu. Dikdörtgen şeklindeki bir masanın uzun kenarı kısa kenarının iki katı olup uzun kenarının yüz santimetre ile yüz otuz santimetre uzunluğu arasında olduğu bilinmektedir. Bu masanın uzun kenarı çapı on santim ve sekiz santim olan tabaklar birbirine tek noktadan değecek ve aralarında boşluk kalmayacak şekilde dizilerek tam olarak ölçülebilmektedir. Buna göre masanın üst yüzeyinin alanı kaç santimetre karedir diye soruyor. Şimdi uzun kenar kısa kenarının iki katıymış. Bu benim bilgim. Burası iki x ise o zaman burası x olacak. Daha sonra uzun kenarının yüz ile yüz otuz santim arasında olduğunu söylemiş. O zaman iki x diye ifade ettiğim değer yüz ile yüz otuz arasında. Biz bu tabakları sıralarken bakın sekiz sekiz sıralıyoruz. Altta da on on sıralıyoruz ve aralarında hiçbir şekilde boşluk kalmıyor. O zaman e, bu dikdörtgen şeklindeki masanın genişliği sekizin ve onun ortak bir katı olmak zorunda. O zaman en küçük ortak katını bulursak sekiz ile onun, buradan ekokları kırk çıkar. Demek ki kırkın bir katı olacak. kırkın katı olacak ama kaçla kaç arasında demiştik? yüz ile yüz otuz arasında. O zaman kırkın katı yüz ile yüz otuz arasında hangi sayı vardır? yüz yirmi vardır. O zaman biz buradan iki x'i yüz yirmi bulduk. iki x yüz yirmi ise x de altmış çıkar. Demek ki dikdörtgen şeklindeki masanın kenar uzunlukları altmışa yüz yirmiymiş. Bize alanı sorduğu için kısa kenarla uzun kenarı çarptım. altı ile on ikiyi çarptım. yetmiş iki, iki sıfırımı ekledim. yedi bin iki yüz santimetre kare olur. Yani cevabımız C seçeneğidir. Yedinci sorudayız. X metre cinsinden pozitif bir tam sayı olmak üzere iki üzeri x metre uzunluğundaki bir tel on kez tam orta noktasından ikiye katlanmaktadır. Üçüncü katlama sonucu elde edilen telin uzunluğu metre cinsinden bir tam sayı ise onuncu katlamada elde edilen parçalardan bir tanesinin uzunluğu en az kaç metre olabilir diye sormuş. Şimdi benim başlangıcımda uzunluğum iki üzeri x metre verilmiş. on kez katlanıyormuş. Her katlamada o zaman ikinin kuvveti bir azalacaktır. Mesela dördü bir kez katladığımda iki olur. ikinin karesi iken ikinin birinci kuvvetine düşer. O yüzden birinci katlamada iki üzeri x eksi bir olur. İkinci katlamada iki üzeri x eksi iki olur. Bakın adım sayısıyla kuvvet paralel gidiyor. O zaman bu şekilde üçü de yazalım. Üçüncü katlamada iki üzeri x eksi üç olur. Bu şekilde devam ettiğinde onuncu katlamada iki üzeri x eksi on olur. Bize üçüncü katlama sonucu elde edilen telin uzunluğunun metre cinsinden bir tam sayı olduğu verilmiş. O zaman bunun bir tam sayı olması için x'in en az üç olması lazım ki iki üzeri üç eksi üç, iki üzeri sıfır yani bir tam sayısı elde edilebilsin. X'e üç verirsek o zaman onuncu adımda iki üzeri üç eksi ondan iki üzeri eksi yedi metre elde ederiz. O yüzden cevabımız B seçeneği olur. sekizinci sorudayız. Aşağıda bir bilgisayar programında kullanılan algoritma işleyişi verilmiştir. Bu algoritmaya A ve B sayıları giriliyor. Algoritma girilen sayıya göre bir x sayısı üretiyor. Yukarıdaki algoritmaya göre sırasıyla A ve B yerine on beş ve yirmi iki sayıları girildiğinde ekranda hangi sayı görünür diye sormuş. Şimdi on beş ve yirmi iki sayılarını girdik. Birinci adımda. İkinci adımda on beş ile yirmi ikinin ekokunu bul diyor. on beş ile yirmi iki aralarında asal iki sayı olduğu için bunların ekoku sayıların çarpımına eşittir. O yüzden üçüncü adımda ekok on beş çarpı yirmi iki çıktığından bize eğer çarpımları çıkarsa dördüncü adıma git diyor algoritma. Hemen dördüncü adıma gidiyorum. A'nın değerini üç arttır diyor. on beş iken on sekiz oldu. B'nin değerini iki azalt diyor. yirmi iki iken yirmi oldu. Artık benim yeni sayılarım on sekiz ve yirmi. Şimdi tekrar bana ikinci adıma git diyor. İkinci adıma gittim. Bu sefer on sekiz ile yirminin ekokunu alacağım. on sekiz ile yirmi aralarında asal olmadığı için sayıların çarpımı değildir ekokları. O yüzden beşinci adıma gitmemizi söylüyor. Yani ekokunu bulup ekrana yaz diyor. on sekiz ile yirminin ekokunu bulursak, hatta şöyle ayırabilirim. Bakın iki çarpı dokuzdur on sekiz, iki çarpı ondur yirmi. Ortak çarpanı aldım. dokuz ile on aralarında asal kaldı. dokuzu yazdım, onu yazdım. Ekokları buradan yüz seksen çıktı. O yüzden cevabımız B seçeneği olur. Dokuzuncu sorudayız arkadaşlar. Yukarıda verilen kare prizma şeklindeki kutular herhangi bir yüzeyi üzerine üst üste konularak hiç boşluk kalmayacak şekilde bir kargo firmasının deposuna şekildeki gibi yerleştirilebilmektedir. Deponun yüksekliği beş metreden fazla, altı metreden az olduğuna göre aşağıdaki kutulardan hangisi ile bu işlem yapılamaz diye sormuş. Şimdi bakın beş metre ve altı metre verilmiş ama uzunluklar bana santimetre verildiği için ben bunları santimetreye çevirdiğimde beş yüz ile altı yüz bulurum. Demek ki burası deponun yüksekliği beş yüz ile altı yüz santim arasında olması gerekiyor. Ben bu kutuları kırk kırk üst üste koyuyorum ve yetmiş yetmiş üst üste koyuyorum. O zaman bu yükseklik kırk ve yetmişin bir ortak katı olmalı. En küçük ortak katlarını bulduğumda kırk ile yetmişin buradan en küçük ortak katları iki yüz seksen çıkar. iki yüz seksenin katlarından beş yüz ile altı yüz arasındaki sayıyı bulmam lazım. Bakın iki yüz seksenin iki katı beş yüz altmıştır. Demek ki deponun yüksekliği beş yüz altmış santim olur.
Deponun yüksekliği beş yüz altmış santim ise şıklardan tek tek hangi kolileri kullanabiliriz, kullanama, kullanamayız ona bakacağız. A şıkkında bakın elli altı beş yüz altmışa bölünür, on da beş yüz altmışa bölünür. O yüzden A şıkkı olabilir. B şıkkına baktığımızda beş yüz altmış on altıya bölünür, otuz beşe de bölünür. O yüzden B şıkkı da elendi. C şıkkına baktığımda yirmi sekiz beş yüz altmışa bölünür, yirmi de bölünür. O yüzden C şıkkı da elendi. D şıkkına baktığımızda elli beş yüz altmışa bölünmez, yetmiş beş de bölünmez. O yüzden D şıkkı olamaz. Cevabımız D şıkkı. Son sorudayız arkadaşlar. Kenar uzunlukları on sekiz kök iki metre ve sekiz kök üç metre olan dikdörtgen şeklindeki pano şekildeki gibi eş dikdörtgen parçalara ayrılmıştır. Bu parçaların bazıları hiç boya artmayacak şekilde boyanarak yukarıdaki boyalı alan oluşturulmuştur. Tablodaki boya türlerinin her biri kullanıldığına göre bu iş için en az kaç T L harcanmıştır diye sormuş. Şimdi baktığımızda yukarıdan aşağıya toplamda dört tane dikdörtgen var. O yüzden sağ taraf yani dikdörtgenin kısa kenarı sekiz kök üç ise dört parça sekiz kök üç, sekiz kök üç bölü dörtten her bir parça iki kök üç olur. Demek ki şu uzunluklar iki kök üçmüş. Aynı şekilde bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuza böldüğümüzde on sekiz kök ikiyi, o zaman dikdörtgenlerin diğer uzunluğu iki kök iki olur. Elimde boyalı olarak bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz tane parça var. O zaman bir boyalı alanı bulup dokuz ile çarparsam tüm boyalı parçaların alanlarını bulmuş olurum. Şöyle yazdığımızda iki kök iki, iki kök üç. Bunun alanı iki kök iki çarpı iki kök üçtür. Yani buradan iki ile iki çarptık dört, kök iki ile kök, kök üçü çarparsak kök altı, dört kök altı olur. dokuz tane olduğu için dokuz çarpı dört kök altıdan otuz altı kök altı elde etmiş oluruz. Bunun, e, otuz altı kök altılık alanın maliyetini mümkün olduğu kadar az tutmak istiyorum ben. O zaman, e, C boya türünü mümkün olduğu kadar fazla kullanmam lazım. O zaman beş tane beş kök altı kullanırsam, üç tane üç kök altı kullanırsam ve bir tane de iki kök altı kullanırsam, bakın buradan beş kere beş yirmi beş, üç kere üç dokuz, yirmi beş daha otuz dört, bir kere iki iki, otuz altı kök altıyı elde etmiş olurum. Ve C'den de mümkün olduğu kadar fazla kullanmış oldum. O zaman beş tane beş kök altılık alan demek beş çarpı elli T L demek.
üç tane üç kök altılı kalan üç çarpı kırk T L demek. Ve bir tane iki kök altılı kalan bir çarpı otuz T L demek. Buradan iki yüz elli, yüz yirmi ve otuzu toplarsak cevabımız dört yüz. O yüzden cevabımız C seçeneği olur. Evet arkadaşlar, Edirne İl Milli Eğitim Müdürlüğü Ölçme Değerlendirme Merkezi tarafından hazırlanan on tane çalışma sorusunu da çözdük. Diğer illerin çalışma sorularının çözümlerine yine kanalımdan ulaşabilirsiniz. Kanalıma abone olup videolarımı beğenmeyi unutmayın. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum.